Özlem hoş geldin.
Hoş buldum Yasemin Hanım, Pınar Hanım.
Haftalık buluşmamız başlamıştır
Evet.
Evet.
diyelim Özlem'le.
Hemen sana bırakalım sözü.
Ay tutulması var, on sekizinde gerçekleşiyor.
Evet.
Çok güzel bir dönemin içerisine giriyoruz bireysel
Hah, iyi
Ne güzel.
anlamda.
haber yani, çok şükür.
Bir şeyler bitecek, bir şeyler de aslında yol alacakmış gibi bir enerji.
Ah. Güzel.
iki bin on beş iki bin on altı yıllarında sıkıntı yaşadığımız belirsiz olan konularla ilgili bu haftayla birlikte yollarımız açılacak.
Güzel.
Ay bir lokma su iç
Evet. <laughs>
Evet.
kızcağız, e, buraya yetişeceğim diye e, artık şey oldu.
Evet.
Şimdi iyi bu tutulmalar, diyor ki hep Özlem, bir şeyler biter ama yenisi için biter diyor.
Yenisi başlar. Evet.
Evet.
Yani kötü bir bitiş değil bahsettiğimiz.
Evet, aynen öyle.
İyi enerjiler geliyor.
Aynen öyle.
Güzel.
Ve iki bin altı yılıyla birlikte hayatımızda merkezde olan konuların da benzerlerini yaşayacakmışız gibi bir enerji var.
Kaç? iki bin?
iki bin altı.
iki bin altı.
iki bin altıda ne oldu? Unuttuk Özlem, hatırlat. Ne yaptın?
Vallahi ya iki bin altıda ne yaptım?
Şöyle bir hatırlamak lazım aslında.
Hatırlat tabii.
Belki iş değişikliği, belki kariyer değişikliği, belki efendime söyleyeyim sağlıkla ilgili olan konularla ilgili pek çok şey değişmiştir umarım ki.
Hı hı.
Şimdi bu döngü yine benzer döngülere gebeymiş gibi görünüyor. Şimdi hayatımızda peki neler olacak?
Evet.
Bir de onlardan
Hı hı.
Evet.
hani hem dünya açısından hem de aynı zamanda Türkiye açısından değerlendirmek lazım.
Türkiye açısından.
Ay çok koştura koştura geldiğim için bir <laughs>
Ay evet, bir sakin, sakin, nefesini al.
Tabii.
Ee, haklı kızcağız. İstanbul trafiğinde bir yerden bir yere yetişmek kadar zor bir şey yok.
evet, tıklım tıklımdı ve galiba şey bugün enerjisi de birazcık yorucu, o yüzden böyle bir.
Az önce onu söylüyorduk zaten. Pazartesi ya.
Evet.
Pazartesi tabii.
Şimdi o zaman başlayacak olursak, şimdi siyasetle ilgili olan ve ünlülerle ilgili olan Türkiye açısından çok değişik bir dönemin içerisine girecekmişiz gibi görünüyor.
Hı hı. Öyle mi?
Yani e, bu konular çok gündemde olacak. Sağlıklarıyla alakalı belki ilgileneceğimiz, çok gündemde olan isimlerin sağlık sıkıntılarıyla ilgili olan konular e, belki merkezde olabilir, politikacılarla ilgili.
Politikacıların mı? Oo.
Aynı zamanda ülkemizde e, Karadeniz hattıyla alakalı sulara biraz dikkat etmek lazım. Sularla ilgili olan konularda biraz önlem alınması gerekiyormuş gibi görünüyor.
Bunu hep söylüyorsun geçen
Hı.
Evet,
seneden beri.
Evet.
çünkü bu bir e, balık burcu ay tutulması ve suları temsil ediyor. Aynı zamanda okyanustaki depremleri anlatıyor. Bangladeş ve Hindistan gibi ülkelerdeki karışıklıkları anlatan bir süreç. Kendi açımızdan da depremlere Akdeniz bölgesi de biraz dikkat etmesi gerekiyormuş gibi görünüyor. Böyle bir enerji alanı aktifleşecekmiş gibi görünüyor.
Hmm.
Peki o zaman şöyle kısaca burçlar
Evet.
Aynen.
neler bekliyor anlatmaya başlıyorum.
Tabii.
Koç.
Tamam.
Sevgili Koç burçları, şimdi balık burcu ay tutulmasıyla birlikte finansal anlamdaki konularda temkinli ve dikkatli olmanız gereken özel bir zamana giriyorsunuz. Sevgili Koç burcu, sağlık sigortanızı yaptırmanızı öneriyorum bu sürecin içerisinde. Araba alım satımlarıyla ilgili olan bazı fırsatlarınız var. İkili ilişkilerinizde de hayatta ikinci şansı bulacağınız bir döngünün içerisine girebilir misiniz gibi görünüyor. Sanki koçlar da arkalarından oynananları fark edecekler.
Hmm.
Ve sanki hani birileri biterken yeni bir başlangıç dönemi içerisinden geçeceklermiş gibi görünüyor. Peki boğalara gelecek olursak, sevgili boğa burçları, sizin hayat merkezinizde bu tutulmayla birlikte özellikle özel hayatınızdaki dengesizliklerin tam anlamıyla yerine oturacağı, aşk hayatınızla alakalı aradığınızı bulacağınız bir süreçmiş gibi görünüyor. Finansal anlamda parasal kaynaklarla ilgili artışınız var ve iş değişiklikleri gündeme gelebilirmiş gibi görünüyor önümüzdeki altı ay boyunca.
Hı hı.
Peki ikizlere geçecek olursak,
İkizler.
Evet.
sevgili ikizler burçları, Koç e, balık burcu tutulmasıyla birlikte kariyer hayatınızla ilgili olan bir dönemde yükseliş basamaklarını teker teker aşacaksınız. Hayatınızda, kariyerinizde belli olmayan, sizi arka plana çeken iş yerleri mevcutsa buralarla olan süreçleriniz biterken yükselmenize vesile olacak olan süreçlere imza atacaksınız. Ünleneceksiniz ve aşk hayatınızla ilgili, özel hayatınızla ilgili sanki aradığınız mutluluğu yeniden bulacakmışsınız gibi bir enerji var ve ev alım satımları gündemde.
Evet.
İkizlere bak ne şanslı.
Evet.
Evet ve yengeçler.
Yengeç.
Sevgili yengeç burçlarına gelecek olursak, sevgili yengeç burçları, sizin hayatınızda uluslararası olan projeler gündemde olabilir. Özellikle yurt dışı ile alakalı olabilecek konular, medya, tanıtım, aynı zamanda hayatınızın merkezinizde uzak bir şehre taşınmak, uzak bir yerden ev alım satımları ile ilgili olan konular da gündeme gelebilir. Miras ya da hukuksal anlamdaki konularda gelişmeler yaşayabilir misiniz gibi görünüyor. Alamadığınız haklarınız varsa alacaksınız sevgili yengeçler. Finansal anlamda gayrimenkul alım satımları ile ilgili ve iş hayatınızda maaşınızın zamlanması ile ilgili olan bir döneme girebilirsiniz.
Güzel.
Ve <laughs> evet.
<laughs>
Ve aslanlara geçecek olursak, sevgili aslan burçları, balık burcundaki tutulmayla birlikte miras konuları gündeme gelebilir.
Aslan.
Miras ve e, aynı zamanda ortaklı olan projelerde bazı yer değiştirme ve e, belki de ortağınız yurt dışından bir yerden gelebilir, yabancı olabilir. E, böyle bir sürecin içerisine geçebilirsiniz. Sevgili aslan burçları, sizin için şanslı olan yerler kalabalık ortamlardan gelecekmiş gibi görünüyor. Uluslararası anlamdaki ve belki de yüksek eğitim, yüksek öğrenimle ilgili olan konularda bazı atılımlar yapmak istiyorsanız, kendinizi gerçekleştirmek istiyorsanız, vatandaşlık almak istiyorsanız şimdi tam zamanı bazı atılımlar gündemde olacaklar.
Hmm.
Ve başaklar. <laughs> Evet,
Başaklar.
Başaklar, evet.
en fazla etkilenenlerden bir kısmı da başaklar. Çünkü balık başak hattında artık bir buçuk yıl boyunca tutulmalar yaşayacağız.
Öyle mi?
Hmm. on ve on dokuz Eylül arasında doğan başak burçları için bu dönem biraz daha olayların hızlandığı süreçlere gebeymiş gibi görünüyor.
Hmm.
Peki neler bekliyor başakları? Sevgili başak burçları, bekarsanız bu döngü içerisinde evlilik kararı almaya doğru ilerleyeceğiniz bir süreç sizi bekleyebilir.
Aynı zamanda eğer ki evli, beraberliğiniz bulunuyorsa ikinci bir bebek şansı gündeme gelebilir. Ev alım satımlarıyla ilgili olan bir konuda da şansınız yeniden yazılıyor, haberiniz olsun. Kariyer hayatınızla ilgili çok büyük yükselişler var. Maddi anlamda fırsatlara dönüştüreceksiniz bu süreci. İyi değerlendirmenizi diliyorum.
Vay,
Evet.
Evet.
Başaklar da iyiymiş.
Ve teraziler.
Teraziler, dinliyoruz.
Şimdi terazi burçlarına geçecek olursak, sevgili terazi burçları, iş hayatınızla ilgili bazı dengelerin yerinden tam anlamıyla oynayacağım bir sürecin içerisinden geçeceksiniz.
Yükselen ama bizimki.
Evet.
Evet, yükselene göre dinleyeceğiz
Yüksel.
Yükselen,
zaten.
Yükselene göre mi dinleyeceğiz
Tabii, asıl bu
yükselene göre. Evet.
terazi?
ilgilendiriyor bizi.
Evet.
Oo tamam, ona göre dinleyelim, evet.
Yükselen terazi burçları, takım arkadaşlarınız, çalışma arkadaşlarınızla ilgili olan bazı değişikliklere gündemde olabilirken aynı zamanda e, iş hayatıyla ilgili yeni tekliflere açık olacağınız bir sürecin içerisine girmek üzeresiniz, haberiniz olsun. Bu süreçlerin içerisinde aslında en şanslı olan burçlardan bir tanesi sizsiniz. Çünkü Venüs de terazide bu
Ne güzel.
Doğru.
Öyle mi?
tutulmada.
Ha.
Ünlenmek istiyorlarsa, evet, ünlenmek istiyorsanız ünleneceğiniz, aynı zamanda ilişkilerle ilgili tam anlamıyla aradığınızı bulacağınız mevcut bir ilişkiniz varsa, beraberliğiniz varsa da geleceğe dair bir adım atma dönemine giriş yapabilirsiniz efendim.
Şeyi de Venüs ya bizim. Vay be, teraziler de çok güzel.
Evet.
Aslına bakarsan şimdiye kadar herkese iyi bir şey söyledi.
Herkes iyi gidiyor.
Evet.
Değil mi?
Demek ki bu yükselmenin şey, tutulmanın etkileri bunlar.
Tutulmada Jüpiter ve Venüs çok güzel bir destek açısı veriyor.
Hah tamam, anlaşıldı.
O yüzden şanslı olan noktalar.
Genel olarak bir şans dağıtımı söz
Evet.
Evet.
Ama bir şeyler de bitiyor.
konusu.
Mesela terazide takım arkadaş, yani çalışma arkadaşlarıyla ilgili bir değişiklik söz konusu olabilir.
Ama
Hı hı.
Birileri işten çıkabilir, gelebilir, gidebilir ama yeni bir teklif de alabilir mesela.
negatif değil işte. Hı hı.
E, güzel bir dönem işte o yüzden.
Hı hı.
Yani bir şeyler bitecek, bir şeyler de başlayacakmış gibi bir
Ha, yani önemli olan o.
Güzel.
enerji var.
Evet.
Peki akrep burçlarına geçecek olursak sevgili akrep burçları, bu tutulmayla birlikte aşık olacaksınız, haberiniz olsun.
Akrep.
Evet, çünkü ay tutulmaları aşkı da getirir.
Vay vay vay.
Hayatımızın merkezine bir ay tutulmasıyla aşık olmuşuzdur aslında. Hepimizin hayatında vardır bu hikayeler. Yükselen aslan, yükselen akrepler aşk merkezinizde, çocuklarınızla ilgili olan konular merkezinizde, belki de şu sıralar çocuk sahibi olacağınızla ilgili olan haberler ya da bir e, o süreci atlattıysanız e, müjdeli bir döngünün içerisinden geçebilir misiniz gibi görünüyor. Sevgili akrep burçları, uzak ülkeler ve uzak şehirlerle alakalı yatırım planlamalarını önemsemeniz çok güzel olabilir. Sizin açınızdan devlet bu prosedürlerle ilgili olan sınavlar ya da beklediğiniz aşamalar varsa, mülakatlar varsa şanslı olduğunuz noktalar buralar. Buraları iyi değerlendirmenizi diliyorum. Sağlığınızla ilgili olan konularda da şifa bulacaksınız efendim.
Ah, çok güzel.
Ve yaylara geçiyorum.
Yaylar.
Evet, sevgili yay burçları ise bu döngü içerisinde ev alım satımları gündeminizde olacak sevgili yay burçları. Umulmadık miraslar bir anda çıkabilir. Umulmadık iş fırsatlarıyla birlikte paranız artar ve bunu gayrimenkul alımlarına doğru yönelteceğiniz bir enerji içerisinden geçebilirsiniz. Sevgili yay burçları, uzun süredir ilişkilerinizle ilgili kararsız olduğunuz bazı konular varsa şimdi birazcık akışta olma zamanı sizin için. Çünkü taşlar yerinden oynayacak. Özel hayatınızla alakalı olan konularda da yer yerinden oynarken sizin istediğiniz şekilde olan bir düzene doğru ilerleyeceğinizi söyleyebilirim.
Hmm.
Ve evet oğlaklar, sevgili oğlak burçlarına gelecek olursak, sevgili oğlak burçları balık burcundaki tutulmayla birlikte kardeşleriniz, yakın akrabalarınız ve yakın arkadaşlarınızla ilgili olan konular çok merkezinizde olacak. Bazılarıyla yol ayrımında bulunabilirsiniz. Yakınlarınızla e, gerçekten ikiyüzlü davrananlar varsa bu süreç içerisinde bitecek, hayatınızdan gidecekler. Ama olumlu olan yanlarına bakarsak eğer ki eğitim alanlarında bazı fırsatlarınız var. Veremediğiniz sınavlarınız bulunuyorsa sınavlarınızı verebilirsiniz. Önemli başvurularda bulunabilir misiniz gibi görünüyor. Sevgili Oğlak burçları, özel hayatınızla alakalı olan konularda da sanki artık geçmişteki o kişiden haber bekleyenler bu döngü içerisinde olayları toparlayarak ilerleyeceklermiş gibi.
Vay, çok güzel.
Ve kovalara geçiyorum.
Şimdi kovalar.
Kovalara geçiyoruz.
Sevgili kovalar, ortaklık projeleri gündeminize gelebilir. Bir yandan borçlarınız var, kapanması gereken toparlayacaksınız, merak etmeyin ve finansal anlamda ortaklı olan projelerden geçebilirsiniz. Miras ve nafaka konuları gündeminizde olabilir. Miras ve nafaka konularıyla ilgili alacaklı olduğunuz konular merkezinizde olacak. Şanslı olduğunuz noktalar, projelerinizle birlikte yukarıya çıkacağınız güzel bir enerji var iş hayatıyla ilgili diyelim.
Evet.
Ve balık burçlarına geçiyorum.
Evet.
Evet balık burçları, bu tutulma sizin zaten burcunuzda gerçekleşiyor. Tam anlamıyla hayatınızın merkezinin değişeceği bir döngü olabilir. Siz de değişebilirsiniz bu sürecin içerisinde. Fiziksel ve ruhsal anlamda değişik bir döngü sizin için. Dış, dış görüşünüz değişirken aynı zamanda ilişkilerinizle alakalı olan bir konuda tam anlamıyla bir karar alma arifesi içerisinden geçeceksiniz. Bu karar alma arifesi önünüzdeki bir buçuk yılı etkileyecek ve hayatınızda bekar olanlar evlenecek. Ama evli olanlar şöyle bir soru işareti koysun. Çünkü iki bin yirmi beş Şubat ve Mart ayı onlar için çok kritik olabilirmiş gibi görünüyor.
Allah Allah. Ha, yani bir tartışma, bir huzursuzluk manasında mı diyorsun?
Yani hayatlarında evliliklerini bitirmeyle ilgili olan bir karar alma arifesinden geçebilirler.
Ha, Enteresanmış.
Öyle bir döngü geçebilirmiş gibi görünüyor balık burçları için. Öyle. <laughs> Balık burçları sağlığınıza da tutulma etkileriyle birlikte dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü ay tutulması sert enerjilerle birlikte sizi değiştirmeye doğru ilerliyor. Bu süreç içerisinde sağlığınıza çok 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 dikkat ediyorsunuz.
Evet.
Evet.
Peki uyarmak istediğin herhangi bir şey var mı?
Evet, sağlık açısından uyarmak istediğim e, pek çok kişiyi ilgilendiren bir şey var. Bacaklarla ilgili olan konulara dikkat etmek lazım. Kan lenf e, sistemine dikkat etmek lazım. Alerjenlere çok dikkat etmek gereken özel bir dönem. Sinsi sinsi ilerleyen bazı rahatsızlıklar olabilir. Sinsi sinsi ilerleyen rahatsızlıklar iki bin yirmi beş Şubat ve Mart ayında nüksedebilir. O yüzden check-up kontrollerinden geçerken bir şeylerden doktorlar şüpheleniyorsa bunları hakikaten önemsemek çok önemli.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Özlemciğim.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Ben teşekkür ederim Pınar'cığım, Yasemin
Ee, ağzına sağlık.
Evet.
Ee, en azından bu hafta güzel şeyler duyduk çok
Hanımcığım.
Evet, evet.
şükür, öyle diyelim.